Merhaba hocam, merhaba arkadaşlar. Lafı hiç uzatmadan söze gireyim. Bizimle geçirdiğiniz bu 4 sene için, emekleriniz için size çok teşekkür ederiz. Nice 24 Kasımlara.
Adem Hocam, iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Bizi yetiştirdiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Hakkınızı ödeyemeyiz. Derslerde güldük, eğlendik. Siz söylemeyin dediniz, biz söyledik. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz. Bu videoyu biraz olsun sizi mutlu etmek için çektik. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Adem Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bizleri bugüne kadar sevip, koruyup, gözetlediğiniz için, bize yaşattığınız tüm güzel anılar için ve bizleri gerçekten önemsediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Nice 24 Kasımlara, nice bizli günlere.
Selamün aleyküm. Adem hocam, bugün Öğretmenler Günü. Tek bugün değil, her gün, her saniye sizin gününüz. Bizim için her fedakarlığı yaptınız. Sizin hakkınız ödenemez. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Adem Hocam, sizi çok seviyoruz. Bu 4 yılda yanımızda olduğunuz için, bize öğrettikleriniz için, bizi güldürüp eğlendirdiğiniz için size ve tüm hocalarıma çok teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, ben bir gülüm, sen bahçıvan. Çok açarsam eser senin, mis kokarsam hüner senin. Ama bir de soluversem günah senin, günah senin öğretmenim. Ben tohumum, çiftçi sensin. Çok sularsan ürün senin. Bol olursam verim senin. Ama bir de çürütürsen hata senin, hata senin öğretmenim. Ben elmasım, sarraf sensin. Pırlantaysam emek senin. Parlıyorsam yaldız senin. Ama bir de parçalarsan kırık senin, kırık senin öğretmenim. Ben boş defter, kalem sensin. Doğru yazsan yarın senin. Güzel yazsan ikbal senin. Ama bir de karalarsan vicdan senin, vicdan senin öğretmenim. Ben öğrenci, sen öğretmen. Başarırsam hüner senin. Kazanırsam zafer senin. Ama bir de kaybedersen yok diyecek başka sözüm. Yorum senin, yorum senin öğretmenim. Siz her şeyin en güzeline, en güzeline layıksınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun Adem Hocam.
Adem Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Arkamıza çok güzel anılar bıraktığınız için size çok teşekkür ederiz. Bizi baştan beri en güzel şekilde yetiştirdiğiniz ve kızlarınızdan ayrı görmediğiniz için hakkınızı ödeyemeyiz. Tüm sırlarınız bizde güvende olacak. Biz sizin cadı sporunuz olarak sizi mutlu etmek istedik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
O an kulakların çınlasın, seni buradan andığımda. Aman sakın ağlamayasın, bizi sakla gözyaşında. Unutulmaz, unutulmaz yaşadığımız unutulmaz. Bize olanlar, yaşananlar nasıl olur unutulmaz.
Adem Hocam, sevgili canlarınız sizi çok seviyor.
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 Adem Hocam, sevgili canlarınız sizi çok seviyor.